Bugün bir Zuka oynayalım diyorum. O yüzden yeteneklerinden bahsedelim şöyle hızlıca. Pasifimiz nedir? Pasifimiz her 15 saniyede bir rakibimize yapacağımız 5. saldırıda bize iyileştirme etkisi sağlayan bir yetenektir. Şöyle de gördünüz. Birinci yeteneğimiz iki kademeli bir yetenek. Atılma mesafesine sahip. Atılıp rakibe hasar veriyoruz. Aynı zamanda bir sonraki düz vuruşumuzu güçlendirmiş oluyoruz. Ve birinci yeteneğimizi tekrardan kullanıp tekrardan düz vuruşumuzu güçlendirmiş oluyoruz bu şekilde. İkinci yeteneğimiz de tıpkı birinci yeteneğimiz gibi atılma mesafesine sahip. Atılıp eğer başarılı bir şekilde rakibe hasar verirsek kalkan kazanıyoruz. Aynı zamanda bir sonraki düz vuruşumuz rakibi zıplatıyor. Yine üçüncü yeteneğimizde de bir mesafe kat edebiliyoruz. Seçtiğimiz bölgeye atılıyoruz ve oradaki rakiplere kısa bir süre sersemletme etkisi veriyoruz. Bir sonraki düz vuruşumuzu da güçlendiriyoruz. Yani Zuka oynarken her yetenek kullanımından sonra bir düz vuruş sıkıştırıyoruz aralara. Tekrardan kombomuzu gösterip oyunumuza geçiş yapalım hep beraber. Daha önce hiç Zuka oynamadım ama neler yapabildiğini bildiğim için çok da zorlanacağımı sanmıyorum. Rakibimiz Emily'nin birebir savaşlarda çok güçlü olduğunu bildiğim için birinci yeteneğimle hasar verip duruma göre geri çıkıp mesafemi korumayı düşünüyorum. İki seviye olup bir baskı kurmak istiyorum üzerine. Çok da iyi oynamadığını fark ettim çünkü. Bir canla buradan kurtulmayı başardı. Yine de temkinli oynamakta fayda var. Ben atılıp hasarımı verip geri çıkıyor olacağım en azından bir süreliğine. Canını bu şekilde azaltıp bezdirdikten sonra onu zaten düşürebiliriz. Şöyle de göstermiş olduk. Emily'nin anlık tepkiler veremediğini fark ettim. O yüzden ben burada onunla bol bol savaşmak istiyorum şu an. Güzel, en azından kaynaklarını tükettik. Canını da bayağı azalttık. Neredeyse hiç hasar almadık. Eğer bu eşleşmeden o galip gelseydi, daha üstün çıksaydı temkinli oynayıp geride durmak isteyecektim. Şöyle gereksiz birkaç hasar yedim. Kötü oldu. Ultim ve infazım var. Şu an onu bir komboda düşürebileceğimi düşünüyorum. Zaten bir adım çıkarak hata yaptı. Bu şekilde de düşürdük. Koridorumda yapabileceğim bir şey kalmadığı için bu şekilde bana yakın olan savaşlara dahil olabilirim. Burada arkadaşlarımı korumak istiyorum ama Valhein'in düşmesine engel olamadım ne yazık ki. Emily de burada geldi. Savaşabiliriz. Ben yine de şöyle Vera'nın gelmesini bekledim. Vera'yı düşürmeye çalışalım bakalım. Hasarımız yeterli oluyor mu ki? Grey'in yardımıyla da Vera'yı aldık. Hatta ikinci yeteneğim geldiği için burada Emily'yi de çok rahat düşürebiliriz. Dediğim gibi de oldu. Ormancımız da sinyalimizi dinlediği için avcıyı burada düşürdük. Kuleye çalışmaya çalışalım. Çalışmaya çalışmak. Karşı nişancı ve destek de buraya geldiği için ben bu savaşa katılmak istiyorum. Çünkü Bu şekilde onları geri öldürdüğüm için oldukça geriye düşecekler. Sayıyı da burada tamamlamak istedim ama bizimkiler düştüğü için daha fazla devam etmeyeceğim. Tek başına çok da bir şey yapamam çünkü ben onlara. Koridorumuza devam edelim. Yine de bir gözüm orada, hata yapacaklar mı diye kolaçan ediyorum. Emily'yi şöyle yol üstü dürtebilirim. Ultisinin olmadığını da az önce gördüğüm için burada savaşıp onu düşürmek istiyorum. Güzel sıçratacağı yere zıpladık. Kulenin önünü bir türlü açmadılar. Nasip olmadı kuleye saldırmak. Vera'nın burada olduğunu görüyorum. Sanırım ultisini kullandı az önce. İkinci yeteneği de gelmek üzeredir. Evet, ikinci yeteneği geldi ama ulti yeteneği yok. Minyonları kullanmayı tercih etti. Biz de onu cezalandırıp yolumuza devam edelim. Her ne kadar takım arkadaşlarımız kötü oynuyor da olsa şu ana kadar iyi idare ettik. 15 skorda 8 katılıma sahibiz. Olabildiğince önümüze çıkan her farmı alalım. En azından biz güçlenelim. Kaybetsek bile bu şekilde yıldız vermiyor olacağız. Emily'yi kovalamak istiyorum. Bizimkiler yaklaşıyor. Bizimkiler önünü kapatacaktır eğer görürlerse. Şu şekilde ortaya atlayıp hasarımı vermek istemiştim. Vera küre kullandı. T'nin de galiba sıçrası vardı. Ölmedi. Sağlık olsun. Yine bir şekilde rakip kulesiyle benim arama girmeye başardılar. Sanırım burada biri vardı. Görmüştüm. Temkinli oynayacağım. En azından bu çalıda kimsenin olmadığını biliyorum diyecektim ki Vera o çalıya çoktan giriş yapmış. Rakipte başka küre alan var mı diye kontrol etmek istemiştim. Bu sırada bana yaklaşmışlar. Fark edemedim maalesef. Gereksiz bir hasar yedik. Burada nişancımız yaklaşıyor. En azından arkadaki Vera'ya atlayabilirsem diyecektim ama burayı berbat oynadık. Maalesef yaptığımız hatayı da çok güzel değerlendirdiler. Buradan iki kule düşürdüler. Biz de diğer koridorlara açılmaya çalışacağız. Burada birkaç kişiyi gördüm. Çok da girmek istemiyorum. İki kişilermiş. Yetenekleri şöyle ıskalayarak buradan uzaklaşalım. Hata yapmadan oynamaya çalışalım. Şu şekilde yeteneklerimin gelmesini bekliyorum. Yeteneklerim geldiği zaman burayı zaten düşürebiliyor olacağım. Acele etmemize gerek yok. Burayı düşürdük. Hemen geri dönüş yapacaktım ki Tayne'i de onlar düşürdü. Bilmiyorum, bu oyunu alabileceğimize şu an olan bütün umudum kaçtı, kayboldu ama sizlerin de göreceği üzere skorda önde olmanın hiçbir faydası yok. Rakibin hiçbir kulesine henüz vuramadık bile. Ve rakip bizim kulelerimizi neredeyse hepsini tüketti. En azından midimiz ayakta ama dediğim gibi biz gelen bütün koridorları itmeye çalışacağız. Altın olarak geri düşmemeye çalışacağız. Altınımızı rakiple aynı sayıda tutmaya çalışacağız. Eğer ölmeden de bu maçı sonlandırırsak kaybetsek dahi yıldız kaybetmeyeceğiz. Yani oraya girmek çok karlı değil. Tayne'i düşüremeyeceğim ki Emily'ye de saldırıyorsam belki hasarım yetmeyecek. O yüzden şöyle yeteneklerini kullandıktan sonra giriyorum. Dediğim gibi hasarımız yeterli olmadı.
Tekrardan dönebilirim ama o arkaya. Derken Greg bayağı kötü oynuyor. Hasarımızı verip çıkalım. Ultim tekrardan geldi. O kalabalığa ben atlamak istiyorum şu şekilde. Gayet güzel. 2 skor kazandırdık. Burada Tayne'e değil Zeps'e saldırmak istiyorum. Orayı da düşürdük. Çok güzel. Hemen buradan aşağıya da gidelim. Valhein'in düşmesine dediğim gibi tekrardan engel olamadık. Tayne'i de aslında düşürebileceğimden emin değilim. Ama kovalamak istiyorum. Arkadaşı çıktı, en azından yanımda Tayne'i götürebilirsem gayet güzel olur. Ya yine de burayı da bence kötü oynadık. Ama toparlamaya başladık gibi. Az önce 4 kişiyi düşürdüm ama yine de mid kulemizin düşmesine engel olamadı bizimkiler. Yani şaşırtıcı bu durum. Bilmiyorum. Dediğim gibi kazanacağıma olan umutlarım tükendi yavaş yavaş. Elimden geldiğince oynamaya çalışacağım. Zuka'nın potansiyelini görelim. Artık siftah da yapıp bir kule düşürelim zahmet olmazsa. Çünkü dakika kaç oldu hala kule düşüremedik. Ortada yine bir olay var. Ben oraya dahil olmak istemiyorum bu sefer. Aşağıya itmek istiyorum. Şöyle rakibin hazır ormanları buradayken döneceğim ama şu kuleyi de düşürmek istiyorum. Gelmişken en azından büyük bir zarar verelim rakibe. Sanırım beni görüp durdurmak için dönmeye başladılar. Valhein karşımıza çıktı. İyi güzel, en azından önümüzü kapatmadılar. Buradan dosdoğru çıkalım. Hatta yolumuzun üzerindeyken de bu ikisiyle bir savaşsam mı diye bir düşünüyorum. Tayne'le uğraşmak yerine Zeps'i bir düşürmeye çalışalım. Güzel, yine de Krixi'nin ölmesine engel olamadık. Tayne'le uğraşmayacağım. Tayne gerçekten ölmüyor. Şu şekilde bir arkaya sarımızı verelim. Valhein'imiz burada çünkü ama Valhein'imiz maalesef tanka saldırmayı tercih ediyor. Elimizden hiçbir şey gelmez. Avcıda olduklarını söylüyorum ama hiç umursayan yok. Şöyle arkadaki Valhein'i düşüreceğim bu sefer canım full olduğu için. Düşürdük, çok güzel. Krix'in ultisi de açıkken Zeps'i de burada düşürdük. Tayne'le uğraşmayacağım. Gerçekten Tayne'le harcadığım vakitle bir koridor itsem daha fazla faydam olur. Emily buraya geldi. Ultim de hazır gelmişken ortaya bir combo yapmak istiyorum. Ama mevcut canı en düşük olan Tayne olduğu için otomatik yetenek kullanımı Tayne'e odakladı. Greg de oradan çıkabilirse güzel olur. Ama sanırım çocuk çıkamayacak oradan. Anlayacağınız yetenekleri otomatik kullanmak pişmanlıktır arkadaşlar. Teslim olmayı kabul etmeyeceğim. Eğer kabul edersem kaybettiğimiz takdirde oyun bana yıldızı her türlü kaybettirecek. Valhein yukarıdan güzel bir katkı sağladı. Savaşa katılmamıştı ama en azından kule açarak faydası oldu çocuğun. Faydası dokundu bize. Burayı savunmak istiyorum ben. Minyonları temizleyeceğim. Hasarımı verip çıkacağım. Şu şekilde Emily'yi düşürebilirim. Tayne artık beni bırakırsan sevinirim. Tayne'e biraz vuralım.
Tane vurduğum hasardan daha fazlasını iyileştirme olarak kazanıyor. O yüzden koridor iteceğim. Valhein dönmekten vazgeçmiş. Ben dönüp savunmaya katılacak sanmıştım. Ama maalesef dönmemiş. Yapacağımız bir şey yok. Biz elimizden geldiğince burayı tutalım. Ya Tane'i gerçekten düşürmek istiyorum. Kaç saniye öyle olacak bilmiyorum. 40 saniye mi? En azından 40 saniye nefes alalım. Şu an Zeps veya Vera'nın beni düşüreceğini sanmıyorum. Burada orman canavarı taklidi mi yapıyorsun sen acaba? Sanırım <laughs> taklit yapıyordu orada. Neyse onu düşürdük. Enteresan insanlar var gerçekten. 20 saniye sonra avcı var. Kaybetmek istemiyorum. Orta koridoru itip avcı tarafına geçeceğim. Burada Emily yaklaştı bize. Valhein'i daha erken görseydim keşke ona zıplasaydım. En azından yanımızda bunu götürdük. Yaklaşıp ona o düz vuruşu yapmak istiyorum ama yani nereden çıkarıyorsun sen o şurikeni? Öldün çoktan. Şu an avcıyı alıyorlar. Aslında onlar avcıyı aldıktan sonra savunmaya geçip hata yapmalarını bekleyebilirim ama bunu denemek istiyorum. Başka türlü çünkü fark yaratamayacağız. Takımım baya kötü. Bakalım buradalar mı? Evet. Becerebilirsem avcıyı çalmak istiyorum. Şu şekilde atlayıp hasarımı vereceğim. Avcıyı alamadım. Ucu ucuna kaçtı. Abi koruyucu meleğimi satıp ölüm orağı satın almaya çalışacaktım ama bunu <laughs> elimizi yüzümüze bulaştırdık. Valhein yukarıya ittiği için ona dönmek isteyecekler. Burada sayıcı azalmışlardır. Burada savaşmak istiyorum. Emily'yi düşürüp diyecektim ama dediğim gibi tekrardan skill'leri otomatik kullanmayın arkadaşlar. Bunu kendim söyleyip kendim yapıyor olmam çok üzücü. Of. Krixi de avcının hasarına öldü. Avcının rüzgarıyla öldü. Karanlık avcıyı başarılı bir şekilde burada savunduk. Kazanmak için hala bir şansımız var. Alt koridoru iten bir rakip Valhein var. Onu burada bekliyorum. Mutlaka gelecektir. Geldi. Kombomuzu hızlı bir şekilde. <sighs> Yani yakın dövüşçülerin otomatik yetenek kullanımları bu kadar berbat olmamalı. Minyonu hedefliyor ama burada canı az bir Valhein var. Valhein'i atlaması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Şöyle elimle kullanacağım olduğunca ama burayı da verdik. Çünkü odaklanamadım savaşa. Kaçmaya çalışalım, becerebilecek miyiz? Beceremedik. Bir anda öğretici moddan çıkıp ağlamaya başladım. Bahanelere sığınmaya başladım. Dediğim gibi arkadaşlar, ne dedim ki onu da bilmiyorum. <laughs> Oyunuza bu şekilde bilinçsiz oyuncular gelecek. Troller, AFK'lar, nerede ne yapması gerektiğini bilmeyen ya da yetenek seviyesi düşük olan oyuncular gelecek. En azından kendi koridorunuzu kazanın. Bol bol da farm yapın. Şu an biri burada savaşıyor, biri burada savaşıyor. Hangisine yardım etsem bilemedim. Zeps'i düşürmek istiyorum en azından. Zeps'i aldıktan sonra yavaş yavaş geri döneceğim. Aslında aşağıdaki kuleyi alıp devam edebilirim. Bir duruma göre hareket edeceğim. 4 kişiler bakalım. Çalıdayım aslında, bana kalp atamaman gerekiyordu.
Yapacak bir şey yok. Buradan uzaklaşalım. Üste dönmek istiyorum bir an önce. Dediğim gibi sizin de takımınıza neredeyse her maç bu tarz oyuncular geliyor. Eminim bundan. O yüzden bol bol farm yapacağız. Altında rakipten geride kalmayacağız. Kule düşürmeye çalışacağız. Bu şekilde oyun kaybetsek bile eminim bu oyundan sonra yıldız kaybetmeyeceğim. Ortada Vera yanlışlıkla küresini kullandı. O yüzden hatasını hemen değerlendirmek istiyorum. Şöyle kafasına atladığım gibi onu düşürdük. Bu tarz hataları affetmeyeceğiz. Bir avcı daha verdik ama sanırım oyunumuz buraya kadardı. Çünkü bu avcıyı savunabileceğimizi hiç sanmıyorum. Dediğim gibi gayet iyi oynadık bence. İlk oyunumuz olmasına rağmen güzel bir sonuç çıkardık. Avcı koridoruna göre de bayağı sağlam bir takım savaşı katılımımız var, faydamız var. Altında da rakipten çok fazla geriye düşmediğimiz için bu maçı kaybettiğimiz zaman, çok söyledim bunu biliyorum, sizler de yıldız kaybetmeyeceksiniz. İyi oynadığınız maçlarda oyun size nankörlük yapmayacak. Şöyle avcı çıkmadan ben aşağı koridoru itmek istedim. En azından birisi belki aşağıdan gider bizden. Backdoor yapabiliriz diyecektim. Bir anda orada 3 skor verdik. Rakip devam ediyor. Emily'yi alıp hemen kaçacağım buradan. Çünkü Mobilis atılıp hasar verip geri çıkabiliyoruz. Team beni kovalamak istiyor ama yeteneklerim var. Kaçacağım buradan derken önümü de Zeps kapattı. Yine de bana yetişemeyeceklerini düşünüyorum. Buradan çıktık. Avcı da yavaş yavaş geliyor. Önde karşılayabilirsek güzel olur ama arkadaşlarımızın doğmasına daha çok var. Şöyle ben arkaya atacaktım. Zeps uzaklaştı. Devam etmeyeceğim. Valhein arkada. Ultim geldiği zaman arka oyun yapabilirim. Güzel. Zeps'i de hemen düşürebilirim burada. Ama Zeps'i düşüremiyorum. Yapabileceğim maksimum bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizlerin de bozgunları bu şekilde olur ve yıldız kaybetmeden Usta Ligi'ne ulaşırsınız. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.